Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
15 Mayıs 1919. İzmir, İzmir, güzel İzmir. Ege'min incisi Türk. Bugünleri de mi görecektin? Yunan çıkmış kıyılarına diyorlar. Duydun mu? Güzel İzmir. Alacaklarmış seni benden. Uyansın halkım, duysun herkes. Gidiyor elden vatan. Çanlar çalıyor mübarek semalarımda. Yunanların çığlıkları kulaklarımda. Duramam, dayanamam buna. Ölüm olsa da sonunda. Hatırlayın beni. Ben Hasan Tahsin. İşte sıktım ilk kurşunu. İşte bozdum Yunan'ın oyununu. Çiğnetmedim, çiğnetmem Türk'ün onurunu. Öldüm sanmayın, dirildim memleketin dört bir yanında. Hasan, Hüseyin, Ahmet, Mehmet adıyla.
İstiklal ve Cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
19 Mayıs 1919 Samsun. Kapkara bulutlar çökmüş yurduma. Hey ağalar, hey beyler, dinleyin ki bundan sonra ne ola? Mavisi olmayan bir deniz, denizin içinde keder yüklü bir gemi. Hey gidi köhne bandırma, hüznü dalgalardan büyük. Taşıyor ki içinde bir yük, tarih yazacak kadar büyük. Yükün altında koca yürekli bir adam. Geliyor işte hırçın dalgalara baş eğmemiş. Geliyor Mustafa Kemal Paşa. Dedim ya, ateşlenecek Türk. Ama öyle kolay olmayacak. Ateşler içinde yanacak Türk. Duyacak Türk'ün adını tüm mahşer. Güneş henüz inmeden.
İstiklal Cumhuriyeti'ne kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Ben Amasya.
Ben Erzurum. Ben Sivas. Ben Anadolu. Ben Türk.
Elif Bacı.
Kemal Çavuş. Hoca Seyit.
Bizler vatan için ölmeye hazır binlerce yiğit.
Yürü bu yol, şeref zafer yolu, karşında bir atıl, gelir karanlık, durma yürü, haydi ileri. Yürü bu yol, şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni.
Yürü, atıl, devir karanlığı, durma yürü, haydi ileri.
21 Haziran 1919 Amasya. Bekliyordum nicelerden bugünü. Bilmezdi hiç kimseler yolumu. Oysa almış sultanlarım hep buradan soyunu. Şehzadeler şehri Amasya'yım, dertliyim. Yeşilırmak akar durur gam eder. Ovalarım çiçeklenmez, küs eyler. Bakalım Kemal Paşam bu işe ne söyler? Şehzadeler şehri Amasya'yım, dertliyim. Toplamışım dört bir ilden milleti. Kabul edemem ya gavurdan gelen illeti. Biliriz biz gerekirse vatan için ölmeyi. Şehzadeler şehri Amasya'yım, dertliyim.
Yurdunun bütünlüğü, ulusun bağımsızlığı tehlikededir. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış, memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir.
23 Temmuz 1919 Erzurum. Vatan bir bütündür. O da yüreğimdir. Nasıl bölerim yüreğimi bin parçaya? Hesap sormaz mı akan her damla kanı? Ben Türk oğlu Türk evladıyım. Nasıl bırakırım vatanımı birkaç çapulcuya? Ne manda ne himaye. Gelmem böyle ucuz oyunlara. Yaşadıysam şerefimle binlerce yıl, yaşadıysam özgür ve dik, nasıl alın derim vatanımı? Nasıl bölerim yüreğimi bin parçaya? İnandım, ölene dek savaşacağım Mustafa Kemal Paşa'yla.
Ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Bütün şeraitten daha ilim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve delalet, hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
4 Eylül 1919 Sivas. Gün doğmadan atlı yaya çıktık yola, kılavuz sepeti şahit ola. Seyfe belinden görününce Mustafa Kemal Paşa. Coş Sivas'ım, geldi beklediğin baş. Gün bugündür, kenetlensin ellerim. Akı karayı bilsin artık milletim. Yok bugünden gayrı haine minnetim. Savaşmadan ölürsem açık gider gözlerim.
Ulusun bağımsızlığını yine ulusun azim ve kararı kurtaracaktır. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu Altay İçinde dahi vazifen Türk istiklal ve Cumhuriyeti'ni kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Bir yönetim ki yücelerden de yüce. Uyanık ol, geçit verme iblise. Öyle kutsal emanet ki o atamdan bizlere, yıkamazlar yedi düvel birleşse. Onuruma yakışan cumhuriyettir, bilirim. Ölümüne koruyacak olan kim?
Tanı beni, o benim.
İşçiyim, doktorum, öğretmenim.
Görsün beni tüm dünya. Ben Cumhuriyet'in eseriyim.
Binlerce ölümden bir hürriyet doğar mı?
Doğar.
Söyle bana aydınlıklar, karanlığı boğmaz mı?
Boğar. Vatan o, hürriyet o, Mustafa Kemal o.
28 Ekim 1923'te Çankaya'da akşam yemeğinde, öncesinde uzun uzun vakitlerce geceleri, gündüzleri cephede çarpışırken, 26 yıl sonra üniformamı çıkarırken, Sivas'ta, Erzurum'da toplanırken, gece vakti Havza'da yürürken hep düşünüp durdum. Cumhuriyeti açıklama vakti gelmiştir. Sessizliği bekledim. Efendiler, dedim efendiler. Gözler çevrildi çakmak çakmak. Gözler çevrildi yorgun. Gözler çevrildi umutlu. Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Buraya kadar aldığım tüm kurşunlar, gördüğüm tüm acılar, uykusuz geceler, kabuslar, gençliğim, ömrüm, hepsi lafı güzah. Asıl cumhuriyet, asıl zor olan, asıl yorgunluğum devrimlerimizdir. Ne çalıştık, ne yorulduk. Asıl bundan sonra yetmez burada laf.
Atamızın en büyük emaneti 100. yılında Cumhuriyet'in.
Cumhuriyet Bayramı kutlama programımız burada sona ermiştir. Etkinliğimize katılan herkese